Herkese merhaba. Bugün sizlerle dünyanın dört bir yanından en tuhaf yirmi beş adayı keşfedeceğiz. Adalar, etrafı sularla çevrili gizemli yerlerdir. Bazıları cennet gibiyken bazıları da biraz garip. Hazır olun çünkü karşınızda dünyanın en tuhaf adaları var. İlk durağımız Senegal kıyılarında tamamen deniz kabuklarından yapılmış bir ada, Fadiouth. Uzaktan sıradan bir balıkçı köyü gibi görünüyor. Ama yanıldınız. Fadiouth'a yaklaştıkça adanın tamamen deniz kabuklarıyla kaplı olduğunu fark ediyorsunuz. Yüzyıllar boyunca ada halkı yedikleri deniz kabuklarını biriktirmiş ve adanın her yerini kaplamışlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu ada tamamen deniz kabuklarından oluşuyor. Sırada Japonya'da biraz tehlikeli bir ada var, Miyake-jima. Burada yaşamak için yanınızda her zaman bir gaz maskesi bulundurmanız gerekiyor. Neden mi? Çünkü adadaki yanardağ sürekli olarak zehirli gazlar püskürtüyor. Ada halkı nefes almak için her an gaz maskesi takmak zorunda kalabiliyor. Düşünsenize, markete giderken bile yanınızda gaz maskesi taşıyorsunuz. Şimdi ise New York'un kalbinde kuşların hakimiyeti altındaki bir adaya gidiyoruz. U Thant Adası. yirminci yüzyılın başlarında nehrin altında bir metro tüneli inşaatı vardı ve inşaat sırasında yer altından çıkarılan kayaçlar kullanılarak bu yapay ada inşa edildi. İnsanlar yerine burada yüzlerce kuş yaşıyor. Göçmen kuşlar için mükemmel bir dinlenme ve yuva yapma yeri. Kim bilir, belki bir gün burada bir kuş krallığı bile kurulur. Sırada Meksika'da biraz ürkütücü bir ada var, Xochimilco. Julian Santana Barrera ölü bir kızın cesedini yakın bir kanalda keşfettikten sonra, kötü ruhları kovmak için çöpe atılmış oyuncak bebekleri ve bebek parçalarını biriktirmeye başladı. iki bin bir yılından Barrera'nın ölümünden sonra bebekler adada kaldı ve o tarihten bugüne ada teknelerle gelen turistleri ağırlıyor. Brezilya kıyılarındaki bu adaya gitmek için iyi bir sebebiniz olmalı, Ilha da Queimada Grande, namı diğer Yılan Adası. Adından da anlaşılacağı gibi, bu ada dünyanın en zehirli yılanlarından biri olan altın mızrak başlı çukur engereğine ev sahipliği yapıyor. Zehri o kadar güçlü ki insan etini bile eritebiliyor. Sanırım bu adayı ziyaret etme planlarımızı iptal etsek iyi olacak. İskoçya kıyılarındaki bu ada karanlık bir geçmişe sahip, Gruinard. İngiliz hükümeti tarafından İkinci Dünya Savaşı sırasında biyolojik savaş testleri için kullanıldı. Sonuç mu? Ada, insanlar ve hayvanlar için ölümcül bir yer haline geldi. Neyse ki yıllar süren çalışmalar sonucunda ada arındırıldı ve tekrar güvenli hale getirildi.
Yunanistan'ın masmavi sularında parlayan Skorpios Adası, bir zamanlar dünyanın en zengin insanlarından biri olan Aristoteles Onassis ve eşi Jacqueline Kennedy'ye aitti. Onassis burayı bir aşk yuvasına dönüştürmüştü. Nadiren aile fertleri tarafından ziyaret edilen bu adada tam zamanlı çalışanlar yaşıyor. Ayrıca izinsiz girişleri caydırmak için sürekli olarak güvenlik mevcut. Kanada kıyılarındaki Sable Adası, Atlantik'in mezarlığı olarak da biliniyor. Neden mi? Çünkü sisli havası ve tehlikeli suları yüzünden tarih boyunca birçok gemi burada battı. Bugün adada üç yüz elliden fazla gemi enkazı bulunuyor. Ama daha da ilginç olanı, adada dört yüzden fazla vahşi at yaşıyor. Maldivler denince akla turkuaz sular ve beyaz kumsallar gelir, değil mi? Ama Maldivlerin biraz dışında tamamen çöpten yapılmış bir ada var, Thilafushi. Büyüyen çöp sorunuyla mücadele etmek için bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Adaya her gün yaklaşık üç yüz elli ton atık getiriliyor. Bu da adanın her gün bir metrekare kadar büyüdüğü anlamına geliyor. Umarım bir gün Thilafushi de Maldivler gibi cennet bir yer haline gelir. İrlanda kıyılarındaki Tory adasında ilginç bir gelenek var. Ada halkı kendi krallarını seçiyor. Sadece yüz otuz kişinin yaşadığı bu adada yüzyıllardır süregelen gelenekler yaşatılıyor. Kral, resmi yetkileri olmamasına rağmen adanın sözcüsü ve ziyaretçileri ağırlamaktan sorumlu. Japonya'daki Hashima Adası bir zamanlar dünyanın en kalabalık yerlerinden biriydi. Binlerce işçinin yaşadığı bu adada kömür madenleri vardı. Ancak madenler kapandıktan sonra ada hızla boşaldı ve bir hayalet şehre dönüştü. Hashima, iki bin on beşte Dünya Mirası statüsü elde etti. Dubai denince akla gelen ilk şeylerden biri de yapay adalar. İşte bunlardan biri de The World. Dünyanın kıtalarının minyatür bir kopyası olan The World, milyarderlere özel adalar sunuyor. Henüz tamamlanmamış olsa da The World insanlığın doğaya hükmetme arzusunun bir simgesi gibi. Japonya'daki Tashirojima Adası, kedi adası olarak da biliniyor. Neden mi? Çünkü adada insanlardan çok kedi yaşıyor. Yerli halk kedilerin iyi şans getirdiğine inanıyor ve onlara büyük saygı gösteriyor. Kedi severler için bulunmaz bir yer. Güney Afrika'daki Kamfers Dam, pembe flamingolar için bir cennet. Bir sulama barajı olarak inşa edilen baraj, beklenmedik bir şekilde elli binden fazla flamingo için bir yuva haline gelmiş. Adanın S şekli, gökyüzünden alışılmadık bir manzara izlenmesini sağlıyor.
Kanada'daki Oak Adası, yüzyıllardır süregelen bir efsaneye ev sahipliği yapıyor. Korsan Hazinesi. Efsaneye göre Marie Antoinette'in mücevherleri bu adaya gömülmüş. Yüzyıllar boyunca birçok hazine avcısı adaya akın etmiş, ancak hazine hala bulunamamış. Çeşitli kazılarda garip yeraltı izleri ve yazılı semboller taşıyan gizemli bir taş tablet ortaya çıkarıldı. Bugüne kadar altı kişi hazinenin peşinde düşerek öldü. Kim bilir, belki bir gün siz de Oak Adası'nda şansınızı deneyebilirsiniz. İzlanda'daki Viðey Adası, Yoko Ono tarafından John Lennon anısına yapılan Imagine Peace Tower'a ev sahipliği yapıyor. Anıt üzerinde yirmi dört dilde barışı düşle yazıyor. Her yıl Lennon'un doğum ve ölüm yıl dönümlerinde gökyüzüne doğru güçlü bir ışık demeti gönderen kule, barışın ve sevginin simgesi. Dünyanın en ilginç adaları No Man's Fort. Fransız işgali tehdidinden dolayı on dokuzuncu yüzyılda Solent'te inşa edilen dört kaleden biri olan No Man's Fort, iki bin sekiz yılında adanın sahibi olan Harmesh Puni'nin kendini içine kapatmasıyla manşetleri süsledi. iki bin on iki yılında ada bir başkası tarafından satın alındı ve şimdi lüks bir otel. İngiltere'deki Bishop Rock üzerinde bina bulunan dünyanın en küçük adası. Sadece kırk dokuz metre uzunluğundaki adada bir deniz feneri bulunuyor. Kolombiya'daki Santa Cruz del Islote, sadece iki nokta dört dönüm büyüklüğünde olmasına rağmen bin iki yüz kırk yedi kişiye ev sahipliği yapıyor. Bu da onu yüzölçümüne göre dünyanın en kalabalık adası yapıyor. Pasifik Okyanusu'ndaki Palmyra Adası gizemli olaylarıyla ünlü. Ziyaretçiler çoğu zaman yaklaşan bir kıyamet duygusu hissettiklerini anlatıyor. Kaybolan denizciler, garip ışıklar ve açıklanamayan olaylar hakkında sayısız hikaye anlatılıyor. Japonya'daki Okunoshima Adası bir zamanlar kimyasal silah üretimi için kullanılıyordu. Ancak bugün ada binlerce sevimli tavşana ev sahipliği yapmasıyla biliniyor. İtalya'daki Gaiola Adası güzelliğine rağmen lanetli ada olarak biliniyor. Bu adanın neredeyse her sahibinin ya öldürüldüğünü, ya boğulduğu ya da ekonomik olarak yıkıma uğradığı gördü. Şimdi terk edilmiş olan ada, bölge halkı tarafından lanetlenmiş olarak kabul ediliyor. Hint Okyanusu'ndaki Christmas Adası, her yıl gerçekleşen kırmızı yengeç göçüne ev sahipliği yapmasıyla ünlüdür. Her yıl yaklaşık yüz yirmi milyon yengeç, adanın ormanlarında üremek için bir ay boyunca uzun bir yolculuk yapıyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Deer Adası, Yale Üniversitesi'nin ünlü gizli topluluğu Skull and Bones'un evi olarak biliniyor. Topluluğun gizli ritüelleri ve üyeleri hakkında sayısız spekülasyon bulunmaktadır. Pasifik Okyanusu'ndaki Howland Adası, bin dokuz yüz otuz yedide dünya turu sırasında kaybolan ünlü pilot Amelia Earhart'ın uçağının inmesi gereken yerdi. Ancak Earhart ve uçağı hiçbir zaman bulunamadı ve Howland Adası havacılık tarihinin en büyük gizemlerinden birinin merkezi haline geldi. Ve böylece dünyanın dört bir yanındaki en tuhaf yirmi beş adasını keşfettik. Her biri kendine özgü hikayesi, gizemi ve güzelliğiyle bizi büyüledi. Kim bilir, belki bir gün bu adaları kendi gözlerimizle görme şansımız olur. Şimdilik dünyanın bize sunduğu bu inanılmaz çeşitliliğe hayran kalmaya devam edelim. Hoşça kalın.